PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, bu herhalde onuncu bölüm arkadaşlar. E, onuncu bölümde ne yapacağız? onuncu bölümde çok güzel bir şey yapacağız. Şu elimde gördüğünüz Ender gözleriyle bir şey yapmaya planlıyorum. İnşallah siz de anlamışsınız, anlamışsınızdır. E, şimdi onları yapmadan önce beyler, e, şuradan hemen ben bir geleyim. E, keskinlik beşimi alayım. Bu arada size şöyle e, gelirlerse tamir var burada. Burada da e, koruma üç var. Bunları bastım. E, burada tamiri e, iki tane zümrüte ve bir tane kitaba veriyor. Burada e, neydi korumayı e, gene bir tane zümrüte bir tane kitaba veriyor. Burada da heh, bir tane zümrüte bir tane kitaba e, keskinlik dört, aynen dördü veriyor abi. Şimdi benim keskinlik dördüm burada. Tabi ben video öncesi, daha doğrusu bu video değil, ondan önceki video öncesi almıştım ben bunları ta. Size göstermemiştim bu arada. Bu arada şu ikisi eşit olmamış mı ya? Yo, olmuş değil mi? Aynen. Tamam, şimdi ben bunları basacağım. Şimdi ilk önce elmas gözlüğümüzü basalım. Ee, keskinlik koruma. Koruma üçü basalım elmas gözlüğüne. üç, tamam, sıkıntı yok. Ee, buraya tamir desek süper oldu bence elmas gözlüğümüz. Ee, bu arada yeni zırhlar yapmıştım. Bu da öylesine giymek, e, giyme, giymek için. Ee, artık süper e, zırhlarımız var. Bu bölüm süper şeyler yapacağız beyler. Bu arada şu kitapları bir alalım şimdi. Bizim ihtiyacımız olacak şimdi bu kitapların hepsine. Şunları da bir alalım. Şu şeker kamışlarını bir toplayalım. Ee, bir kitap falan yapalım bunlardan. Evet, e, derimi aldım. Bir sürü derim var. İki tane de zümrütüm var şurada ve e, şeker kamışlarım var. E, önce şeker kamışlarımı şöyle bir güzelce şey yapayım. Oh, süper hocam, süper. Ondan sonra e, şu deriyi koyuyorduk herhalde ortaya. Ondan sonra böyle miydi ya? Böyle değildi, bir dakika. Ha, bulduk bulduk, tamam. Nasıldı? Ha, böyleymiş, tamam. O zaman şunlar da şu ikisi arasında paylaştırdığımda, evet, her birinde yirmi beş tane kitap. Çok güzel hocam. Ee, bütün derilerimiz falan alacağız. Deriler iyi işe yarıyor ya. Güzel işe yarıyor yani. Ee, şimdi gidelim bir. Evet, e, keskinlik basacağım ama keskinliğim var zaten, keskinlik sadece kılıca basılıyor. Bu yüzden ilk önce tamire basacağım. Tamir bir tane daha lazım. Bir tane de tamir alayım. Ee, bu arada şeyimiz bitti ya. Evet, burada bir tane daha kağıt e, buldum. Bu güzel oldu. Şuradan hemen e, yapalım. otuz dokuz tane daha kağıdımızı, çok güzel hocam. Şimdi gidelim ve biraz da emerald alalım. Evet, e, zaten görmüş görmüş olduğunuz gibi emerald tutuyor. İki tane alabiliyorum. Güzel, sıkıntı yok. Şimdi koruma üç alacağım. Ama kaç tane koruma üçüm var?
Ee, bir tane koruma için. Tamam o zaman ben iki tane koruma çalayım abi. Hadi eyvallah. Evet, zengin olduk ya. Bayağı iyi hocam. Şimdi beyler bu e, kılıcımı basacağım. Ondan sonra kazmamı basacağım ve e, setlerimi basacağım. Şunu bir yiyelim ve basalım. Şimdi ilk önce elmas e, şeye koruma basacağım abi. Kaska aslında kask ve şeye basmamıza gerek yok. Önce bir şunlara basalım da ondan sonra. Şimdi keskinliğimi ben basacağım. Ondan sonra tamirimi de basacağım. Tabi bunun adını değiştirebiliyor muyuz? Ne olsun? Battez olsun. <laughs> Bakayım. Aa, hakikaten değiştirebiliyormuşuz lan. Keşke değiştirseydim öbürlerini de. Bu arada yirmi iki X P'miz kaldı. on X P harcamışız. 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 Konuşabildim hele şükür. Ee, koruma üç pantolona tamir bassam, buna da e, pantolon yazsam. <laughs> Pantolon. Pantolon yazsam. <laughs> Güzel oldu. Şimdi şunu da al. Tamam. Şu elmas kaskla demir bota bence bir şey yapmamıza gerek yok. Koruma üç kaldı. Koruma üç ve tamir kaldı. Ha, o zaman tamiri e, şeye basmak istiyorum. Veri, verimlilik e, üç kazmama basmak istiyorum. Ne olsun bunun adı? Kaz. Dur. Aynen. Kazma. Salak saçma isimler veriyorum ama ne yapayım artık. Tam tamircimiz de buna bastık. İki tane kaldı. Bu ikisini de şeye mi bassam ya? Elmas kaskla demir bota. Demir bota bir şey basmayayım da hadi elmas kaska da basalım. Koruma üçü. Ne olur ne olmaz. Demir bota bas basmayacağım ya. Tamam, demir bota da basmayalım beyler. Onu şimdilik şuraya koyalım. Önemli olan yere. Şimdi ben neyi koyayım? Ee, şunu koyacağım buraya. Bunu koyacağım. Başka da bir şey koymayacağım. Ee, benim malzemelerime de eski e, zırhlarımı koyacağım. Aynen öyle. Benim eski zırhlarım, dur. Şu ikisini de giydiğim anda beyler var ya. Abi şu an süperiz. Süperiz abi. otuz iki leveldik. on iki levele düştük. yirmi level. Ama oğlum efsane olmadık mı ya? Ya cidden çok efsane olduk. Şimdi beyler biraz şöyle ilerleyeceğim. Ondan sonra bunları Ender gözlerine atmaya başlayacağım. End portalını inşallah bulurum. Hadi bakalım. Burada bu arada buraya kadar duvar çektim. Öbür tarafa da ta şuralara kadar duvar çektim beyler. Ee, atıyorum Ender gözümü, inşallah bu tarafa doğrudur. Ne tarafa doğru? Al işte öbür tarafa doğruymuş. Gel kankam bana, adamsın. Şimdi e, sürekli atmayacağım. Biraz ilerleyeyim, ondan sonra atacağım beyler. İnşallah yakınlarda çıkar. Bu arada benim köylüm nerede abi ya? At etiketi, bir tane isim etiketi bulsak da köylüye versek. Köylü, aa buradaymış.
Ha, köylünün artık yatağı ve iş olduğu için hep buralarda geziyor. Hep buralarda kapıyı açıp açıp geziyor ya. Baksanıza beyler, tarlanın haline bakın. Şuraya atalım bakalım, tarlaya doğru gitme. Güzel. Al işte ya aga be. Neyse. Şu tarafa doğru gidelim bakalım beyler. Ee, yemeğimi aldım. Ondan sonra biraz bloğum var. Şurada demem var. altmış dört meşale, burada da on iki. Var ya, bir şeylerim var işte. Şuradan bir görüntüyü bozduk ama. Şunları bir kazalım. Tamam. Hoppala. Evet, bu, bu bölüm biraz uzun olabilir beyler. Bunun için kusura bakmayın. Hadi bakalım. Abi ne olur kaybolma. İşte bu adamsın. Ee, bu arada beyler daha çok Minecraft serilerinin devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Hadi bakalım tepeye çıkalım. Evet, bir battezimizi deneyelim ya. Of, tek atıyor, hadi eyvallah. Süperiz hocam, süperiz. Ee, seni öldüreceğim. Koyun bulursam koyun öldüreceğim. Ee, bilmiyorum neden. Allah'ım ya. Evet, şurada bir tane atalım bakalım. Hala gidiyor ya. İnşallah çok uzağa gitmez abi. Adamsın. Ver onu bana. O hayır, olmadı. Evet, hemen şuradan şeyi kırdım beyler. Ee, koyun öldürdüm. Bu arada seni bu arada beyler zıplamada da tek atıyor yani. Bayağı iyi. Şöyle bir şey yapayım. Yatmak için. Evet kardeşlerim, geri geldim. Bu arada haritamı aldım, ondan sonra geri geldim. Ee, ama boşuna aldım ya. Ne olur ne olmaz diye şey yapmıştım. Artık şuradan şöyle ilerleyeceğiz. Dümdüz gideceğiz bakalım. İnşallah kaybolmayız. Ee, evimizin koordinatları var. Evimizin koordinatlarını biliyorum. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Atalım bakalım şöyle. Hala gidiyor ya.
Abi bu tarafı gösteriyor beyler. Bu taraflarda bir yerde aynen. Oh be, fazla uzak değil yani. Fazla aslında uzak ama o kadar da değil yani. Hadi bakalım. Al işte bir tane daha kırıldı ya. Hadi. Nerede? Okey, Allah belanı versin, düşüyordum. Herhalde bu e, mağaranın içinde olabilir ama ben gene de emin olacağım. Şu dağın tepesine bir çıkayım bakalım nereyi gösteriyor. Evet hadi artık attım. Nerede? Aha beyler burası, aynen öyle. Beyler burası. Bir daha atıyorum. Nerede? Nerede lan? Ana attım kayboldu herhalde. Nereye gitti? Atıyorum. Abi buraya giriyor. Evet kardeşlerim. Ee, buradan, e, buranın tam altı herhalde. Çünkü hepsi, bütün attıklarım buraya gelmiş. Evet gördüğünüz gibi. Şöyle. Aynen beyler, bunun altı. Ya abi suyun altına da şey yapmazsın ya. O zaman şuradan e, kazalım. İyi ki de şey getirmiştim. Kazma getirmiştim. Şöyle kazmaya başlayalım bakalım. Evet kardeşlerim, e, maden sesi gelmeye başladı. Ürktüm, hadi bakalım abi. Şöyle gene bu taktikle kazıyorum. Evet artık e, almıyor çünkü envanterim doldu. Envanterimi ne doldurdu ya böyle, bakalım. Aynen. E, yolda birkaç tane öldürdüğümüz hayvan vardı ya, onlar doldurmuş herhalde. Neyse sıkıntı yok abi. Şu madeni biz bulalım. Ondan sonra portalı açalım ve videoyu bitireyim. Evet, e, şimdi bir deneme yapacağım. Bu nasıl bir deneme olacak? Şu tüyleri bir atalım maalesef. E, şöyle bir tane atacağım. Nereye gitti? Alta doğru gidiyor herhalde. Şu tarafa doğru gidiyor. Aynen. Sesi buradan duydum. O yüzden bu tarafa doğru gideceğim. Evet, şimdi bir tane daha deneme yapacağım. Oo, bu tarafa doğru gitti bu sefer de. Şu taraflara doğru. Şuradan bir, şuradan şöyle kazalım bir.
Herhalde bura, bu, buralarda bir yerlerde ya. Hadi bakalım. Çık artık çık. Evet kardeşlerim, e, taşlar gördük. Kazalım bakalım ve içeriye girelim. Aha. Abi şu böcekleri hiç sevmiyorum ya. Evet, e, gördük. İsterseniz ben buranın koordinatını alayım. Bir sonraki bölüm yapalım. Hem bu bölüm uzun oldu hem de üzerimiz yer falan kalmadı. Ee, birçok eksiğimiz gidiğimiz var. Mesela e, ben bir beş altı tane daha şey yapacağım. Ender gözü yapacağım. Diğer bölümde e, daha portalı bulabilir miyiz? Bula, bulamay, bulamaz mıyız bilmiyorum. Yani o gidişatına bağlı. Nasıl gidecek, nasıl olacak bilmiyorum. Diğer bölümde hallederim beyler ben o zaman. Ee, şöyle bir çıkalım yukarı. Ben şöyle bir şey yaptım zaten. Ee, bu şu tarafa doğru gideceğiz. Evimiz bu tarafta do- bu tarafa doğru yani. Neyse beyler, videoyu burada bitire, bu, bitireyim. Ee, End portalın yerini bulduk. Yani labirenti bulduk. Olduğu yeri. Fakat End portalı daha bulamadık. Ee, bir sonraki bölüm herhalde End portalını bulmaya harcarız. Ondan sonraki bölümde End portalındaki ejderhayı öldürüp oyunu bitiririz ve e, benim End portalına gitmeye isteğim ne biliyor musunuz? Ee, şu yatağımızda yatalım, akşamlıyor. Ee, şey Elytra beyler. Evet, uçmak istiyorum artık. Uçmak, özgür bir bir kuş gibi uçmak istiyorum beyler. <laughs> Hadi abi, akşam olsun. Neyse akşam olsun, ben beklemeyeyim. Ee, ben gideyim beyler. Kendinize iyi bakın. Daha çok Minecraft Survival bölümlerini istiyorsanız like atıp abo- abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.